İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin deprem felaketinin hemen sonrasında başlattığı yardım seferberliği devam ediyor. İlk günden itibaren İzmirlilerin ve Büyükşehir Belediyesi'nin sağladığı binlerce ton insani yardım malzemesinin depremzedelere ulaştığını söyleyen İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, başlattıkları Umut Hareketi adlı yardım kampanyasına destek çağrısı yaptı.
Ayağa kalkmak için birbirimizin elini daha sıkı tutmalı, sorgusuz seferberliğimizi sürdürmeye devam etmeliyiz. İzmir, depremin yaralarını birlikte sarmak için her daim yanınızda olacak. İlk günlerdeki olağanüstü büyük kampanya maalesef bir hayli sönümlenmiş gözüküyor. Şimdi tekrar bunu canlandırmak ve desteklerimizi bölgeye ulaştırmaya devam etmek zorundayız. En çok ihtiyaç duyulan malzemeler gıda malzemeleri, hijyen malzemeleri ve sıcak yemek. Tüm vatandaşlarımızı tekrar kampanyamıza destek vermeye davet ediyorum. El ele kampanyamızı sürdürmek zorundayız. Hayat devam ediyor ve büyük zorluklarla yaşam mücadelesini deprem bölgesinde sürdüren vatandaşlarımızın yanında olmamız lazım. Herkesi Umut Hareketi üzerinden destek vermeye davet ediyorum.
Coğrafya kaderdir sözünü hatırlatan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, ihmaller nedeniyle depremde hayatını kaybetmenin kader olmayacağını söyledi.
İbn Haldun'un dediği gibi coğrafya kaderdir. Fay hatları üzerinde bir ülkede yaşıyor olmak hepimizin ortak kaderidir. Ölüm de mukadderattır. Ancak depremden ölmek kader değildir. Depremden ölmek cehalet ve hıyanettendir. Bu büyük felaketten dersler çıkartarak benzer bir afette bu kadar büyük kayıplar, bu kadar büyük tahribatlar yaşamamak için dirençli kentler kuracağız ve insanlarımız güvenli, sağlıklı, huzurlu hayatlarını sürdürecekler.